Evet, bu bitkiye teke sakalı, keçi sakalı ve pek çok isimlerle adlandırılıyor. Bakın şu şekilde. Burası taşlık bir alan. Onun için biraz zor. Kilitlemeyi de yapmamışım. Bıçağımın kilitlemesini de yapmadığım için biraz zorlandım. Şöyle bir kök yapısı var. Aslında kökler beyaz. İçe doğru pembeleşen bir yapısı var. Biraz önce de söylediğim gibi tek bir çanaktan çıkıyor yapraklar. Uzun bir şekilde. Burada da tek tek yaprakları göstermiştik. Şu şekilde iç içe girmiş yapraklar. Evet, bunları toplayacağız. Tabii köpeklerim de benim yanımda. Bu arada biraz dinleniyor. Diğer köpeğimi de göstereyim. Burası arpa ekilmiş bu alana. Yanımdaki yine arpa. Biraz ileride kardeşimin arazisi var. Burası ya buğday ektik bu sene. Ortalık tohumlardan buğday ektik. Bu bitkinin ismi teke sakalı olduğu gibi ayrıca yemlik de deniyor. Bakın bunu almıyorum. Bu oldukça küçük bir bitki. O biraz büyüsün. Gelecek hafta buradan geçerken alırım. Bunu alacağım. Çünkü bu büyümüş. Aslında biraz daha büyümesini bekleyebilirim. Evet, böyle taşların arasında kendine yer açmış bir bitkimiz de var. Taşlık alanlarda daha çok bulunuyor. Bir de tarla kenarlarında. Evet, biraz önce teke sakalı diyordum. Şimdi yemlik. Onun da aklımızda kalsın. O isim de aklımızda kalsın. Oldukça büyüklerden bir tanesi. Bakın burada yapraklar, uzun yapraklar iç içe çıkmış. Bunların tohumları da aynı hindiba tohumları gibi oluyor. Ve o şekilde dağılıyor. Yani paraşüt tohumlar bunların tohumları da. Bunu da buradan sökelim. Doğadaki otları hiçbir zaman kökünden kesmiyoruz.
Evet. Şöyle şu şekilde. Yine arpa tarlasının hemen kenarında arpayla çok uyum gösteriyor bunlar. Hani kardeş bitkiler, arpa, buğday. Bunlarla kardeş bitkiler. Arpa, buğday tarlaları varsa yemlik otları kesinlikle çevresinde bulunur. Dikkatli bakın. Görmeye çalışın, fark etmeye çalışın.
Bir de masa başında inceleyelim bu bitkiyi.
Akdeniz bölgesinde teke sakalı, keçi sakalı veya yemlik ismiyle anılırken Karadeniz'de sinsa deniyor. Papatyagiller ailesine ait. Genelde tarla ve yol kenarlarında görülüyor. Arpa, buğday gibi bitkilerle kardeş bitki, yani birbirlerine her zaman iyi gelirler. Mayıs ve Haziran aylarında çiçek açar. Tohumları hindiba gibi paraşüt tohumlar. Bu sebeple dağılımı çok geniş oluyor. Kök, yaprak ve çiçekleri yenebilir bir bitkidir. Çiğ olarak tüketilebilir. Bitkinin şifası çok fazladır. Damar sertliği, hipertansiyon, böbrek hastalıkları, şeker, romatizma gibi şifaları vardır. Akdeniz bölgesinde bağırsak solucanlarını düşürmek için de yeniliyor. Karadeniz bölgesinde ise kalp ağrılarının giderilmesi için kullanılıyor. Ben iki türlü yemlik bitkilerini dağıttım. Kökleriyle birlikte olanlar, yani dağılmamış, yaprakları dağılmamış olanlar. Bir de böyle yaprakları dağılmış, yaprak yapısını görebileceğimiz bu şekilde dağılmış. Bunları salata olarak yapacağım akşam. Bakın tek kökten çıkıyor ve içeriye yukarıya doğru yaprakları çıkıyor. Ve tam ortada çiçek, o da uzuyor buradan ve hindiba gibi, aynı hindiba mantığıyla düşünün.